Merhaba arkadaşlar, Sevim'in İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün ıslak kek yapalım dedim. Herkesin sevdiği ıslak kek için ben fazla kakaolu yiyemediğim için iki yeme, iki buçuk yemek kaşığı kakao koydum. İlk önce sosunu hazırlıyorum. Çay kaşığından fazla dolu olmayacak şekilde tuzumuzu atıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, yarım su bardağı toz şekerimizi ilave edip bir güzelce mikser veya çubuk karıştırma çubuğuyla pürüzsüz hale gelinceye kadar karıştıralım ve ocağın üzerine alalım. Karıştırarak fokurdamaya geldi. Şimdi üç dakika kadar orta ateşte pişirelim ve sonra ılımaya bırakalım. Keki için üç tane yumurtamızı kırdık. Bu bardağın bir su bardağına eşit. Bununla bir bardak toz şekeri koyup mikser veya bir telle güzelce kabarıncaya kadar, bembeyaz oluncaya kadar çırpalım. Ne kadar çırparsak kekimiz o kadar güzel olacak. Köpürünceye kadar çırptım. Bir su bardağı sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Bir su bardağı sütümüzü boşaltıyoruz ve bir paket vanilya koyacaktım fakat vanilyam olmadığı için bu sefer böyle yapacağım. Siz vanilya koyarsanız güzel olur. Bunları bir daha çırpalım. Tekrar çırptık. üç kaşık kakaomuzu koyuyoruz. üç yemek kaşığı kakao. Sevenler dört de koyabilir. Bir tane kabartma tozu, iki bardak unumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz güzelce. Kekimizin bu kısmını kaşıkla karıştıralım. Mikser veya blenderla yaptığımız zaman çok cıvık oluyor. Aynı kıvamı tutturamıyoruz. Akışıklığı bu şekilde olması lazım. Tepsimizin burada çok önemi oluyor. yirmi iki santime otuz dört santim bir borcama yapıyorum. Büyük veya küçük olursa aynı kıvam olmuyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Borcamımı ben margarinle yağladım. İsteyen sıvı yağla da yapabilir. yirmi yıllık defterimden hiçbir zaman şaşmadım. Aynı ayarda tutuyor. Ve benim fırınımın mı özelliği bilemiyorum. Ben keklerimi fırını ısıtmadan koyuyorum. yüz yetmiş dereceye atacağım. Evet, kekimiz çok güzel kızardı. İçerisine çekmesi için, sosunu güzelce çekmesi için kesiyoruz. Kekimiz sıcak, sosumuz ılık olacak. Güzelce üzerine gezdirelim. Bir veya iki saat kadar böyle dinlendirelim. Evet, ıslak kekimizin sosu içine tam çekti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenir ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Arkadaşlar, abonelik ücretli değil. Hiçbir para ödenmiyor. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.